Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi Yeşiltepe bölgesindeyiz. Bugün sizlere gerçekten harika bir villa tanıtımı için geldim. yedi yüz metrekare arsa üzerine kurulmuş harika bir ev. Otoparklı, kapalı otoparklı, e, gerçekten geniş bir bahçesi olan envai çeşit mal, e, meyve ağaçları bulunan bir villadan bahsediyoruz. Sinan kardeşim drone görüntülerini aldı. Tabii evin yaşı yaklaşık on on beş yaşında ama gerçekten harika. Evimiz şu anda eşyalı, eşyasız bir şekilde düşünün. Fiyatımız da bölgeye göre en uygun bir fiyat. Yani fiyatımız on milyon Türk lirası. Giriş kapımız, garaj kapımız hemen karşı tarafta. Biz binanın etrafını komple dolaşacağız. Tabii burada e, meyve ağaçlarından biraz bahsetmek istiyorum. E, erik var, e, şeftali var, e, yeni dünya yani muşmula dediğimiz var. Nar ağaçları var, limon var, portakal var, mandalina var. Yani envai çeşit e, meyve ağaçlarımız mevcut. Giriş kısmımız orada. Oldukça geniş bir bahçeye sahip. Buranın bir dezavantajı havuzun olmaması. İstenilirse aldığınızda Miraç İnşaat olarak havuz konusunda size yardımcı oluruz. Yani bir havuzun maliyeti bize ne olur diye sorarsanız yaklaşık bir milyon T L civarında güzel bir havuz yapabilirsiniz. Köşe başı deniz manzarası var değerli arkadaşlar. En yakın denize beş kilometre mesafededir. Didim çarşı merkezine yaklaşık on iki kilometre mesafededir. Sinan kardeşim genel görüntüsünü aldıktan sonra etraflıca dolaşacağız. Ön tarafta balkon alanımız var. Binanın dış cephesini zaten gördünüz. Eşyasız bir şekilde Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz. Köşe başı bir arsa üzerine inşa edilmiş hakikaten güzel bir ev. Fiyatımız on milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. Yan tarafta da e, böyle bir bahçe alanımız var. Teletuarı kalebodurdan kapatmışlar. Yurt dışında olduğu için bahçe biraz bakım ister değerli arkadaşlar. Tabii gördüğünüz üzere zeytin ağaçları da var. Zeytininizi buradan karşılayabilirsiniz. Yani zeytine para vermeyeceksiniz. Yan tarafa doğru geldiğimizde şimdi biz bahçe içinde paylaşım yap, e, videoya başladık. Çünkü burada da hem yaya giriş kapımız var hem otoparkımız var. Otoparkımız da aynı zamanda kapalı otopark değerli arkadaşlar. Üstünü kapatmış. Araç şu anda e, otoparkın içerisinde. Yani buraya geldiğinizde, yurt dışında geldiğinizde ihtiyaç olursa aracınızı getirir koyarsınız buraya. E, hatta yurt dışına da götürmeyebilirsiniz. Almanya plakalı gördüğünüz üzere Mercedes en sevdiğim araçlardan bir tanesi. Abim getirmiş buraya park etmiş. Hasan abi burayı e, ihtiyaç üzeri satıyor değerli arkadaşlar. Şimdi giriş kapısına doğru gideceğiz. E, evin içerisini daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Tabi temel olarak da yerden yüksek yapılmış. Yaklaşık dört beş basamakla yukarı çıkacağız. Sağınlık oluşuyor. Çelik kapının önüne geliyoruz değerli arkadaşlar.
Evet, yerden yüksek yapılmış işte dört beş basamaklı ev gerçekten kaliteli ve güzel. Çelik kapının önüne geldik. Çelik kapıdan içeri gireceğiz değerli arkadaşlar. Sinan kardeşimle beraber oldukça geniş bir koridor alanımız var gördüğünüz üzere. Hakikaten çok güzel. Giriş kısmında Sinan gel istersen çelik kapıyı da kapatalım. Ee, giriş kısmında bir banyo alanımız var. Biz daha salon mutfağa girmeden şöyle e, oldukça güzel bir banyo alanımız var. Banyonun seramiklerini komple değiştirdi. Vitrifiye malzemesini değiştirdi. Masrafsız bir şekilde duşakabini, Hilton dolabı, tuvalet alanı, çift açımlı vastas penceresi. Gerçekten güzel. İstenilirse buraya bir e, dolap da yerleştirebilirsiniz. Banyonun hemen yanı başında, banyonun hemen yanı başında özel evladı olduğu için burada da ekstradan bir tuvalet ve ayaklı lavabo var gördüğünüz üzere hemen yanı başında değerli arkadaşlar. Çünkü e, özel çocuk olunca ihtiyaç oluyor. Tabii e, salon e, kısmına geçeceğiz. E, ayrı mutfaktır burası. Öncelikle salon kısmına geçelim. Salonu size izah edelim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi dayalı döşeli televizyon da aynı zamanda çalışıyor değerli arkadaşlar. Şöyle kapatalım. E, sesimiz yansıma yapmasın. Galiba Sinan ben kapatamadım şunu. Neyse kapatamadım. Gördüğünüz üzere bu mobilyayı düşünmeyin değerli arkadaşlar. Ortadaki avize de kendisi için özelmiş. Onu da alacak. Şöyle gördüğünüz üzere oldukça geniş, oldukça kullanışlı, şık bir salona sahip. Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi Yeşiltepe bölgesindeyiz. Salondan da balkon alanına çıkışımız var değerli arkadaşlar. Şöyle Sinan kapı, demir korkuluklar, ferforjeler hepsi mevcut. Şu anda kilitli olduğu için açamıyorum. İnşallah kadraj alıyor. Oldukça geniş bir balkon alanımız var değerli dostlar. Salon ayrı mutfak, yani üç oda bir salon ayrı mutfaktan oluşuyor. Şimdi mutfak kısmına geçeceğiz. Ev eşyalı, Almanya'dan yeni geldiler. Dolayısıyla biz de hızlı bir şekilde çekime geldik. Şimdi hemen mutfak kısmına gidiyoruz. Düşünebilir misiniz? Mutfak kısmı o kadar geniş, o kadar güzel ki burada L koltuk atılmış. altı kişilik yemek masası atılmış. Gördüğünüz üzere mutfak da komple sıfırdan yapılmış. Akrilik malzemeyle yapılmış beyaz mutfak dolapları. Gördüğünüz gibi oldukça güzel kullanışlı. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, işte bulaşık makinesi ankestre şeklinde yapılmış. Mutfaktan da balkon kısmına çıkış var ve harika bir bahçe alanımız var değerli arkadaşlar. Buradan da mutfak içerisinde de görebilirsiniz. Sinan kardeşim şu anda çekim yapıyor. Dolayısıyla burada ekstra yapılması gereken bir yüzme havuzu, Miraç İnşaat olarak da havuzla ilgili size yardımcı olabiliriz. Değerli arkadaşlar tabii e, evin içerisindeyiz. İster istemez böyle hani insanlar geziyor evin içinde. Size burayı e, en uygun fiyata almaya çalışıyoruz. Fiyatımız da dediğim gibi on milyon Türk lirası. İki katlı dublekstir. Terası komple açıktır. Yani kiremitle falan kapatılmamıştır. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Muğla beyazı dediğimiz beyaz Beyaz mermerlerle basamaklar yapılmış. Basamakları gerçekten çok geniş. Rezidans şeylerini anımsatıyor. Alüminyum korkuluklar var. Merdiven boşluğunu aydınlatmak için penceremiz söz konusu. Gerçekten harika basamaklar. Yani yorulmadan e, çıkabileceğiniz bir alan. Hemen üst kata çıktığımızda gene inanılmaz güzel bir hol alanımız var. Teras komple boş. Hemen şöyle e, gene e, geldiğimizde bir genel banyomuz daha söz konusu. Sinan kardeşim gösteriyor. yüz elliye yüz elli temper camla duşakabinimiz söz konusu. Banyo, tuvaletlerin bütün vitrifiye malzemesi değiştirilmiş, yeniden sıfır yapılmış. Aynı şekilde burada bir e, storage, depo, kiler nasıl arzularsanız o şekilde burada bir yerimiz var. Hem elektrik süpürgesini, valizlerini falan stoklamak için düşünülmüş. Hemen birinci odaya giriyoruz. Birinci odada e, genç çocuklar çok olduğu için e, çekyatlardan üç tane yatak yapılmış gördüğünüz gibi. Oldukça güzel. Balkona çıkışımız söz konusu. E, birinci odamız bu şekilde. Şifonyer yeri de buraya konulmuş. Eşyasız bir şekilde satılıyor değerli arkadaşlar. Buradan da ikinci yatak odasının içerisine giriyoruz. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde burada iki tane baza yerleştirilmiş gördüğünüz üzere oldukça geniş, oldukça kullanışlı yatak odasından bahsediyoruz. Şimdi koridordan devam ediyoruz. Üçüncü yatak odası, yani üçüncü yatak odasına girdikten sonra balkona, terasa gireceğiz. Terası da sizlere anlatmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, burada da gördüğünüz üzere üçüncü yatak odasının içerisindeyiz. Çift kişilik yatağımız mevcut. Burada da iki, dört, altı kapaklı bir gardırop alanımız var. Sağında ve solunda komodinlerimiz mevcut. Ve Sinan kardeşimin hemen arkasında da şifoniyer yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Aydın Didim Yeşiltepe bölgesindeyiz. Ee, en yakın denize beş kilometre mesafedeyiz. Altınkum Halk Plajı'na on iki kilometre mesafedeyiz. Oldukça geniş bir de terasımız var. Sinan, kapıyı açmadan şöyle terası da yüzeysel olarak Hasan abi açabilir miyiz? Sanırsam açıyoruz. Evet, güzel bir terasımız var. Bu terasın içerisinde alt kısmında da videonun başında da söylemiştim. Ee, şöyle bir şey var. Kapalı otopark alanımız var. Önümüz tamamen açık. Arsamız köşe başı. Buradan da ben çıplak gözle denizi görebiliyorum. E, tabii telefonla çekiyoruz. E, umarım kadrajdan girmiştir veya Sinan drone görüntüleri almışken görmüştür. En yakın deniz beş kilometre. İşte Akbük Körfezi'ni ben şu anda açık gözlerle, çıplak gözle görebiliyorum. Buranın bir ekstrası var. Nedir bunun ekstrası? Teras katı normalde kiremitle çatı kapatıyorlar. Burası tamamen açık. Şimdi hep beraber Sinan kardeşimle beraber yukarıya teras kısmına çıkacağız. Terası şöyle değerlendirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Teras kısmını isterseniz kapalı çatı yapabilirsiniz. İsterseniz pergole atıp e, orada e, bölmeler şeklinde oda, e, salon, yaşam alanı yapabilirsiniz.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi teras kısmına geldik. Dediğim gibi üstünde şey tamamen açık. Orada hem manzara hem de güneş enerjisi, yedek su depomuz vesaire hepsi mevcut. Aynı zamanda sineklikleri de var. Güneş enerjisi e, yaklaşık iki tonluk bir su depomuz var. Ama gerçekten geniş bir alan. Tabi istenilirse pergola yapabilirsiniz buranın üzerine. Değerli dostlar, e, bölmeler şeklinde de yapabilirsiniz. E, yaşam alanı yapabilirsiniz. Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. Yeşiltepe bölgesindeyiz. yedi yüz metrekare arsa üzerinde üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan köşe konumunda deniz manzaralı, doğa manzaralı harika bir villa tanıtımını yaptık değerli dostlar. Fiyatını videonun başında da söylediğim gibi tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı eşyasız bir şekilde, bakın burada tekrar söylüyorum, eşyasız bir şekilde fiyatımız on milyon Türk lirası. Az da olsa pazarlığımız mevcut. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.